Merhaba, bu videonun konusu tartışma teknik ve taktikleri. Çok çok önemlidir. Toplantılarda, arkadaş ortamlarında, çiftlerin arasında, arkadaşlar arasında bir konuyu konuşurken konunun ne olduğu önemli değil. Tatil yeri de seçiyor olabilirsiniz. Atom nasıl ikiye bölünür onu da konuşuyor olabilirsiniz ama İknanın Psikolojisi Robert Cialdini ve Tongfi'yi okuduğunuzu varsayıyorum. Varsaymasam bir de burada özetini geçeceğim. Çok önemli ki bir insanın bir fikirden vazgeçirelim ya da bir insanın fikrinin yanlış olduğunu gösterelim. Nasıl insanların fikirlerini tartışmada sağlıklı şekilde yönetiriz? Az sonra. Hoş geldiniz. Maalesef biraz anlatacağım taktikler belki size çok etik gelmeyecek. Çünkü aslında size yapıldığında size de hoş gelmiyor. Ama biz ahlaksızca bir şey yapmayacağız. Size öğreteceğim şeyler sizin hayatta kalmanızı sağlıyor. Yani bir Rambo bıçağıyla sokakta dolaşır mısın? Hayır, ama doğaya çıkıyorsan yanında bir çakı falan bir şey olması gerekiyor. En azından kendini savunman için. Kimseye de zarar vermiyoruz, merak etme. Sen bunları uygulayınca depresyona girip Hülya Koç gibi, Yiğit gibi yatağın üstüne atlamayacak çapraz. Birincisi tuzak kurma. Tuzak kurma şudur. Sen eğer ki bir kişiyle konuşuyorsan ve senle çok dengeli sohbet etmiyorsa, ne demek istiyorum? Sürekli sana imalarda bulunuyorsa, sürekli geçmişten bahsediyorsa, sürekli laf koyuyorsa bir yerden sonra senin de onun seviyesine inmeden ona karşılık vermen gerekiyor. Tuzak kurma şudur. Seninle ilgili bir konuyu ayarlarsın. Mesela paraya konuyu getireceksin, tatil yerine getireceksin, geçmişte yaptığı bir şeye getireceksin. Onu bir yere koyarsın ve onu dolaştırıp o konuya getirirsin. Onu da şöyle yaparsın. Onay alacaksın. Şöyle diyorsun, doğru mu? Tamam. Peki bunu diyorsun. Çünkü o sırada şey yapacak o. Bazı insanlar bağırmayı ya da işte konuyu karıştırmayı çok sever. Bir türlü konuya gelmez. Seninse ipleri bağlıya bağlıya kazıklara onu iplerden oraya götürmen lazım. Birinci kazık şu. Tamam peki bak haklısın. Haklısın demen çok önemli. Haklısın diyeceksin. Haklısın dedim mi durur. Haklısın. Şöyle diyorsun, doğru mu? Şu an seni anlıyorum havası veriyorum bak. Seni anlıyorum. Böyle diyorsun, doğru mu? Bir. Tamam şunu dedim, bunda da haklısın. Doğru mu? Evet. İki, üç, hop. O zaman buna ne diyorsun? Hele ki çevrede birileri varsa bu çok daha güçlüdür. Bir, birinci yöntem. Çok yöntem var, rahat olun. Başka yere yönlendirme. Şimdi başka yere yönlendirme özellikle toplantılarda çok işe yarar ama arkadaş ortamlarında birebir değilseniz yine işe yarayanlardan bir tanesidir. Ee, burada örnek vererek yönlendirirseniz harika olur. Mesela tartıştığınız konu diyelim ki çok ağır bir konu. Yani diyor ki işte sen bana şurada yüz bin dolar vermedin, bilmem ne yapmadın, şurada bana destek olmadın. Şimdi siz konuyu halen olduğu gibi birebir konuşmaya devam ederseniz kavga çıkar. Ama siz derseniz ki, diyeceksin ki bak Tamam. Bak bir de şöyle bakalım. Ahmet'i düşün. Tanıdığınız birisi de olabilir bu. Ahmet işte Fatma'ya, Ayşe'ye, Melis'e şunu yaptı. Olayı basitleştireceksin. Başkalarının üstünde göstereceksin. Yani oyun terimiyle maalesef yabancı değil ama ilk gözden bakış F P S yerine T P S, third person, üçüncü gözden baktıracaksın. Olayı başkalarına çekersen daha kolay olur. Bunu aslında size yapıyorlar. Annen yapıyor. Diyor ki bak diyor Mahmut amcanın oğluna nasıl e, e, yani Mahmut amcanın oğlu dahi olabilir ya da salak olabilir. Ama dışarıda örnek gösterirsen kırmamış olursun. Ya da birine kilo vermesini söylemek istiyorsan diyeceksin ki bak bilmem kim bilmem nesi böyle bir şey uygulamış, kilo vermiş. Böylece direkt ona evet ya da hayırlık bir teklif uygulamıyorsun. Üzerine çekme, çamura çekme ki timsah tekniği, tekniği deniyor buna. Bazı insanlarla istediğin kadar bağır, çağır, kavga et hiçbir işe yaramaz. Timsah nasıl avlanır biliyor musunuz? Çamurun içinde bekler. Hiç yormaz kendini. Çünkü çok hareket ederse çok enerji yakacak. Soğukkanlı bir hayvan zaten. Dolayısıyla o enerjiyi yakmak istemiyor. Sabit duruyor, duruyor, duruyor. üç gün, dört gün bir şey yemeden bekliyor. Ne zaman ki bir ceylan suyun kenarına geliyor o zaman yakalıyor ama çok bekliyor. Sen de karşındaki konuşuyor. Konuştu, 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 konuştu. Şimdi her söylediğine cevap verirsen sen de onun kadar enerji harcarsın. Ama bırak çok konuştuğunu fark etsin. Zaten bir insanoğlu on dakika konuştu mu yorulur. Çünkü beyin o kadar oksijen yakamıyor maalesef. Bazı insanlar o süre daha da kısadır. İçin rahat olsun. Bazı insanlar da oksijen hiç kullanmadığı için bir saatte konuşabilir. Ama ben normal insan var karşında varsayacağım. Konuştu, konuştu, konuştu. Tamam. Özet geçeceksin. Şöyle mi diyorsun? Bırak yine konuşsun. Şimdi o konuşurken senin haklı olduğun yerleri toplayacaksın. Haksız olduklarını ikinci tekrara girdiği zaman unutacaktır. Üçüncü tekrarda. Kıymayı birkaç defa çektirmek gibi. Sonra senin işine yarayanları çekeceksin ve sakince konuşacaksın. Eğer sesini yükseltirse ve seni keserse dur. Bak hemen dur. Hiç hareket etme. Taş ol. Bir sözünü keser, iki keser. Sonra bilinçaltı der ki ben konuşunca o duruyor. Bari durayım o konuşsun. Güzel. Demek ki sessizlik de bir teknik. Bazen sessizlik çok işinize yarar. Özellikle toplantı gibi yerlerde biri size hakaret etmeye başlıyorsa şunu yapacaksınız. Size dedi ki işte sen bu konuda çok ahmakça davranıyorsun. Ama haklı da yani. Gerekirse haklı, yapabilecek bir şey yok. Söylüyor, söylüyor, söylüyor. Ahmakça davranıyorsun diye üstüne bir şeyler söylüyor. Susacaksın. Bitirdiniz mi? Bitirdim. Siz şimdi bak herkese gösteriyorsun aslında. Siz şimdi benim ahmakça davranma, ahmaklık yaptığımı düşünüyorsunuz. Cımbızladın, masanın ortasına koydun. Bu kadar adam o kadar konuştuğu şeyden ettiği hakareti sadece gördü. Çok akıllıca. Rezil etmek. Bazen seminerlerde ki çok işime yaramıştır. Saygısızlık yapan olur. Yani üç yüz kişilik seminerde özellikle üniversitelerde veriyorsan bir iki tane sahneye sataşan olur. Onların cesareti çok yüksektir. Çünkü oturduğu yerde kolaydır. O hoca şu da bu, bu da bu. Dersin ki duyamadım, özür dilerim, sahneye gelin.
Eee yapar. Lütfen lütfen sizi sahneye bekliyorum dersin. Sizin cesaretinizi bir alkışla hop bir alkış patlar. Paşa paşa sahneye gelir. Az önce oturduğu yerden sana sallayan adam sahnede böyle üç yüz kişiye döndüğü zaman o ses gider bir böyle gözüne kaçar. Yani gözüne kaçar sesi. Az önce bir şey söyledin söyleyin dersin. Bu neye yarar biliyor musun? Bir, bu adam zaten bitti, onu bırak, o öldü, onun helvasını yedik. İki, salonda bir daha kimse sana saygısızlık etmez. Dolayısıyla sunum yapıyorsanız da unutmayın. Herkesi susturup söz hakkını ona verin. Arkadaş ortamında bile olur sohbette. Ya özür dilerim Tolga, az önce bir şey söyledin. Bak çok çakalca. Tolga az önce bir şey söyledin, onu tekrar söyler misin? Bütün gözler ona dönsün, bütün ışıklar ona dönsün. Bırak süzme salak olduğu ortaya çıksın. Bu kadar basit. Bir başka yöntem, özellikle birilerini korumak için çok işinize yarayacaktır. Birisi çok fazla saldırıyorsa size ya da birine, onun daha fazla saldırmasını sağlayın. Bir içecekle bir şeyle uğraşın, iyice sinirlendir. O konuşurken çok hafif saygısızlık yapın. Bakın hakaret anlamında değil. Ama o konuşurken suratına bakmazsanız, bir şeylerle uğraşırsanız iyice sinirlenecektir. Bırak siniri artsın. Sinirini öyle bir noktaya getir ki bir yerden sonra ismini unut ya da ismiyle hitap et ya da kazara ağzından bir şey çıksın. Yani ya bence saçma ama hakaret değil. Saçma. İyice sinirlendiğinde patladı ya, tam sana saldıracağı sırada ya sen ne diyorsun? İşte masanın ucunda diyelim ki Ebru var. Ebru sen ne diyorsun? Bak böyle diyor. Hop aldın bunu ona attın. Eğer Ebru da güçlü karakterse çok işine yarar. Bırak savaş onlara dönsün. Sinirlendi sinirlendi artık dengesiz konuşuyor. Kontrolünü kaybetti. Arabanın hızı ne kadar artarsa yönetmek o kadar zor olur. Bırak o bassın unosuyla tiposuyla üç yüz. üç yüz basıyor ya, çevir o masadaki güçlü duvara, vursun duvara, sen de rahatla. Nasıl ki düşmanların kendi arasında savaşacaksa güçlü bir karakterle senin adına savaşabilir. Seni seviyorsa daha iyi olur ama sevmiyorsa da pas attığında o da böyle kalmayacaktır. Hele ki masada iki tane sinirli karakter varsa birbirlerine girmesi işine gelebilir. Unutmayın, bu videonun amacı savaş çıkarmak değil ama haksız ezilen duruma düştüyseniz çok işinize yarayacak. Bir diğeri varsayalım simülasyon tekniği. Varsayalım şudur. Karşı taraf size bir şeyler anlatıyor. Ya şöyle yaparsan böyle olacak, böyle olursa öbürünün başına da bu gelmişti. İşte Cengiz abinin çocuğu da tatile gitmişti, tek başına öyle olmuştu, tır çarpmıştı. Burada yapman gereken şey şu. O varsayıyor ya, sen de varsay. Tamam, haklısın. Bak varsayalım şu oldu. Ben tatile gittim. Ama varsayıyoruz yani. Aslında amaç planlamak. Ha, aklına yatması gerekiyor çünkü seni dinlemiyor. Tamam, sen haklısın ama varsayalım şöyle oldu. Ben gittim Antalya'ya. Para da yetmedi. Şu oldu, bu oldu. En kötüye doğru götürürken birden kötüyü çok abartacaksın. Sence bu mu olacak yani diyeceksin. Ha diyecek ya aslında o kadar da kötü değil aslında.
İnsanlar size çok fazla abartarak geliyorsa al daha da abart. Abartısını abart. Anlatabiliyor muyum? Bir başka konu, birisi masada kendisini çok övüyorsa, aşırı övüyorsa ve insanlar ona odaklanıyorsa ve sen onun insanlar aptal yerine koyduğunu, abarttığını biliyorsun. Al onu iyice abart. Sakın sönümlemeye çalışma, susturmaya çalışma. Ya haklısın aslında sen dağcılıkta falan çok iyisin. Sen Everest'te falan tırmanmıştın değil mi? Bir anda adam çok büyük bir hedefin yanında daha küçük kaldı. İyice onu abartacaksın, vereceksin gazı ki insanlar bir süre sonra masada şey desin. Ya aslında bu herif o kadar da iyi değil ya. Anlatabiliyor muyum? Kabul ve susma enfes bir tekniktir. Böyle Aikido gibi, Tongfu gibi. Karşı taraf bir şeyler söyler ve senin kabul etmeyeceğin garantidir. Söyler, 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 söyler. Şöyle yapacaksın. Okey, tamam, kabul. Ve sus. Bir düşünsün. Nerede sorun var? Sen nerede kabul ediyorsun? Ama ihale senin üstüne kalmayacak. Bırak sus, susmaya devam et. Yani şöyle mi diyorsun? Yani kabul ediyor musun? Diyecek sana. Kabul ediyorum. Ve bak sakın ama değil. Ama kullanmayacaksınız. Ama kelimesini yasakladım biliyorsunuz. Ama kendinden önce siler. Ve sen eğer bana bunu söylüyorsan senden de şunu istiyorum. Sen de onun karşılığında topu ona at. Ondan bir şey iste. Zor bir şey iste. Ya yapamayacağı bir şey iste. Ya da yaparsa senin yapacağından daha karlı olacağın bir şey iste. Savaşma. Kabul et, sus, bedeli merak ettir, sus, sakinleşsin her şey. Sonra bedeli çıkar ortaya. O bedeli öderse sorun yok. Bedeli ödeyemeyeceği için senin pozitifliğini bozuyorsa yine suç onda. Çok akıllıcadır. Böl fethet. Böl fethet aslında böyle Osmanlı'nın da uyguladığı bir uygulama. Özellikle masada çok kişi varsa, arkadaş ortamında çok kişi varsa çok işinize yarar. Genelde karşınızda birkaç kişi size fikrinizin yanlış olduğunu söylüyorsa savaşmayın. Savaşı orada sonlandırın. Ben iyi değilim de mesela. Biraz müsaadenizi isteyeceğim de bir şekilde o günden kurtul. Savaşma. Kararları da değiştirmeye de çalışma. Ayrıl. Sonra o masadaki aynı fikirde olmayan kişiyi al ve onun fikrini değiştir. Onu ufak ufak değiştir. House of Cards izlerseniz bu orada o kadar çok uygulanıyor ki çok başarılı bir dizidir. Mutlaka izleyin. Tartışma teknikleri için size bir dizi önermiş olayım şimdiden. Bir başka konu ise karşıdaki çok fazla konuda haklıysa, yani sürekli size bir şeyler söylüyor ve on konu söylüyorsa üç tanesinde haklı. Aslında o kusurlarınız var. Ama onları tek tek cevap verirseniz aa, savaşı kaybedersiniz. Her söylediğini not alıyormuş gibi yap. Sürekli not al, sürekli not al, bırak söylesin. Sonra bitti mi? Bitti. Söyleyeceklerini söyledim mi? Haklısın. Senin söylediklerine haklılık var. Kısa bir ara verelim. Arayı ver ki konunun nerelere geldiği kaynasın. Ara geçti. Ondan sonra şöyle yapacaksın. Ben senin söylediğin her şeyi not aldım ve şimdi sana cevap vereceğim.
Aradan onun söylediği bir tane kötüyü al, kabul, çözebileceğin bir şeydir. Geri kalanları hasır altı et gitsin. Bazen e, topluluklarda olur bu, arkadaş gruplarında ya da toplantılarda insanların fikirleri çok sağlamdır. Ama insanlar onun ağzına bakarken, o alfa kişinin ağzına bakarken senin o avantajı kullanman gerekir. Genelde o alfayı dinleyenler siz de dinlemelidir. Siz şöyle bir şey yaparsanız harika olur. Masada birisi sürekli konuları değiştiriyor ve yönetiyor. Şöyle yapacaksın, diyeceksin ki ya işte Mahmut Bey'in de dediği gibi şöyle şöyle şöyle. Hatta bunun başına şunu eklersen çok güzel olur. Ya Mahmut Bey aslında çok güzel şeyler söylüyor. Şunları şunları söyledi. Hatta az önce onun da dediği gibi araya kendi fikrini sıkıştır. Yani insanlar Mahmut Bey'e itiraz edemiyor ki. Sen de araya usul usul sızdır kendi fikrini. Hele ki Mahmut Bey telefondaysa, hele ki Mahmut Bey toplantı odasından çıktıysa inanılmaz işe yarar. Ama Mahmut Bey'in fikrine çok çok karşı olmaması lazım. Yine de eğer kendi işini kullanmak istiyorsan toplantıdan önce Mahmut Bey'le bir sohbet et. Onunla konuştuğumuz gibi hep de nezer geçer. Ve sonuncu bilmeniz gereken şey cımbızlama. Cımbızlama çok işe yarar. Cımbızlama bir insanın fikri masadakiler tarafından onaylanıyor ama onaylanmıyor. Böyle sallantıda görüyorsun ve maçı kaybedeceksin. Ona dönecek. İbre şöyle tartıyor, böyle tartıyor. Orada şunu yapman lazım. Peki ben son bir şey söylemek istiyorum. Son bir şey. Son bir şey ne demek? Herkesin son hakkı vardır değil mi konuşmakta? Süper. Diyeceksin ki ya az önce bir şey söyledin. Bak çok zekice. Ve masanın kabul etmeyeceği bir şey olması lazım. O masanın kabul etmeyeceği şeyi çekersin. Masanın ortasına koyarsın küçük hamuru. Sonra adamın söylediği ya da söylemediği ama dürüstçe eskiden söylediği şeyleri de montaj yaparak hamuru pizza hamuru haline getirirsin. Yani sen bu şirketi zarara mı uğratmak istiyorsun ya da sen burada Ayşe'nin bu tatile gitmemesi, kadın başına tek başına buraya gitmemesi gerektiği gibi abartarak ortaya koyarsın. İşte o zaman herkes ona döner ve ibre sana doğru döner. Unutmayın, insanlar bir saatlik ya da on dakikalık konuşmada bile masada sadece son söyleni hatırlar. Son söz hakkını almanız çok önemlidir. Bu tartışma teknikleri inanın işinize yarayacaktır. Bazen biraz İsviçre çakısı gibi, bazense biraz pala gibi. Yani biraz adaleti belki size doğru tartabilir. Ama işinize yarayacaktır. Umarım keyif alırsınız. Sorularınızı aşağıya yazın. Ben de size seve seve cevap veririm. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.